Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına şöyle güzeller güzeli açık tonda olan sardunya kızımla geldim. Ee, bakın şöyle öncelikle bundan başlamak istiyorum, anlatmak istiyorum bu kızımın güzelliğini. Arkadaşlar her tarafı tomurcuk halinde görüyorsunuz. Bakın maşallah sübhanallah. Ee, bakın tomurcuk. Ee, bu şuralarda sararmalar var arkadaşlar, görüyorsunuz. Ee, bu sararmalar, e, bu sararmaların sebebi ise güneşten dolayı arkadaşlar. Çünkü e, güneş, vallahi çiçekleri nereye koyacağımızı şaşırdık Konya'da. Doğruyu söylemek gerekiyorsa zaten Konya'da olan takipçilerim bilir. Bir yağmur yağıyor, bir aşırı sıcak oluyor. Sabah serin oluyor, rüzgar oluyor. Bu aralar çok fazla aşırı derecede rüzgar var. Rüzgar da çiçeklerimizi yaşatmıyor yani, o kadar noktaya geldik. Şöyle tomurcuğumun güzelliğini tekrardan göstermek istiyorum sizlere dostlarım. Hepinizden şöyle kızlarım için maşallah, sübhanallah demenizi istiyorum. Burada ise kırmızı sardunyam var arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Bu kızım da tomurcukta görüyorsunuz. Bakın tomurcuğunu şöyle sizlere göstereyim. Bakın iri iri tomurcukları var. Allah nasip ederse yakın zaman açacak. Burada da açmış kızım var. Bakın alt tarafı tomurcuk. Bol bol tomurcuk dolan çiçeklerim. Bakın güzel dostlarım. Aynı şekilde burada da sararmış bir adet yaprağımız var. Şöyle koparıyorum sararmış yaprağımızı. Burada da e, beyaz sardunyam var dostlarım. E, geçen hafta e, çok değil, bundan altı yedi gün önce falan e, bu da aktif halde açmıştı. Bunu sizlerin karşısında budamıştım. Hani e, geçmiş çiçeğini sizlerin karşısında budamıştım. Ve tekrardan açmaya yüz tutuyor. Bakın tomurcuktalar. Bakın her tarafı yemyeşil, sağlıklı yaprakları var arkadaşlar, görüyorsunuz. Hepsi çok sağlıklı. Ee, ben bu saksıları <clears throat> hava biraz serinleyince bu sardunyalarımı biraz azaltacağım, budama yapacağım. Çünkü bu sardunya e, bu saksılar için yani biraz dar. E, çünkü sardunya çok sık hani e, ekimi sevmiyor arkadaşlar fazla. Çok fazla ekimi sevmiyor dar alanı. Burada ise ceylan gözüm var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu kısımları tomurcuk halinde. Birazcık odaklamak istiyorum kamerayı.
Heh, tomurcuk halinde açtı. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Maşallah, sübhanallah. Şöyle yapraklarını göstermek istiyorum. Arkadaşlar benim bu <laughs> ceylan gözüm biraz hani azmış bir durumda. Çünkü budamasını da yaptım. Her şeyini yaptım ama bu benim e, ceylan gözüm bir sene boyunca rahat hiç açmadı. Ben de kendi haline bıraktım. Hani açması için şuralardan makasla kestim. Ne yaparsam yapayım açmadı. En son umudumu kestim. Dedim herhalde benim bu ceylan gözü açmayacak dedim. Tam umudu kestiğimde açtı. Bunu budama zamanı geldiğinde şurayı göstereyim. Şöyle e, ayıracağım ve budayacağım. Bayağı bir yani azmış bir durumda çiçeğim. Ama yine de açmaya devam ediyor. Şöyle uzaktan bir çekim yapmak istiyorum. Ne kadar büyük olduğunu. Bir de e, azmasının sebebinden biri teneke saksı arkadaşlar. Evinizde eğer teneke saksınız mevcutsa muhakkak yani ekin, çiçeklere faydası oluyor. Bugün e, tam bir çiçek coşturan tarifle karşınıza çıktım arkadaşlar. Muhakkak hepinizin evinde olan bir tariftir diye düşünüyorum. Vardır yani. Şöyle elime almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle suyumu. Bakın arkadaşlar, sizce bu su nedir? Ben sizlere şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. E, bu su tütünlü su. Şöyle tütün de göstermek istiyorum sizlere. Bildiğiniz tütün. E, sigara tütün, e, sigara tütünleri. Eğer böyle evinizde tütün mevcut değilse şöyle göstermek istiyorum. E, sigaralarınızın iki üç tane sigarayı da hani böyle ıslatıp dinlendirebilirsiniz. Ben bunu üç saat önce ılık suya dostlarım e, bir tatlı kaşığı tütünümü, ondan sonra bir su bardağı suyuma ıslattım ve dinlendirdim. Yani üç saat boyunca şu rengin almasını sağladım. Bakın şöyle rengi koyu çay rengi gibi oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Hatta şöyle eğileyim. üç saat dinlendirdim ve rengi koyu çay rengi gibi oldu. Ee, sizin eğer evde tütün mevcut değilse dostlarım, e, ben çiçeklerim için almıştım bunu. Arada veriyorum. Sigaralarınızdan üç e, dalını e, çiçeklerimiz için şey yapacağız artık. Feda edeceğiz. üç saat önceden ıslatın benim gibi. Daha sonra bir litre bir su alıyoruz. Kabımızın birini şöyle süzeyimize alıyoruz. Şöyle iyicene bir süzeyimizi süzeceğiz, geçireceğiz. Şöyle göstermek istiyorum size. Bakın. Geçirdim. Sonra bunu bir kaşık yardımıyla hemen şuradan bir adet kaşığımı alıyorum. Kaşık yardımıyla karıştıracağım dostlarım. Birbirine e, seyrelteceğim bir litre suyuma. Daha sonra yarım çay bardağı gelecek şekilde saksılarıma ilave edeceğim dostlarım.
Şöyle bakın. Çok değil. Yarım çay bardağı yeterli. E, isterseniz bunu e, havalar serinken dostlarım şey de yapabilirsiniz. Fıs fıs spreyine alıp e, şu üst yapraklarını görüyorsunuz değil mi? Şöyle üst yapraklarına da e, bu karışımı ilave edebilirsiniz. Peki bu karışım ne işe yarıyor? Onlardan bahsedeceğim size. Arkadaşlar bu tütünde nikotin e, olduğu için çiçeklerde açtırmayı sağlıyor e, ve rahatlatıcı bir etkisi var. Rahatlayan, gevşeyen, hani stres olmayan çiçek her zaman daha aktif halde açar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. E, bunda da onlar olduğu için çok güzel açma sağlıyor. Ayrıyeten yapraklarına dedim ya, fıs fıs spreyini hani doldurduktan sonra şöyle yapraklarına, tomurcuklarına, o taraflarına suyunu sıkarsanız sanız e, böceklerden, sineklerden de koruyor. Bakın benim burada e, dışarıda olduğu için sinek e, pisliği olabiliyor. Tam böyle ıhlamur ağacım var. Ihlamur ağacımın altında olduğu için bazen böyle sıkıntılar yaşayabiliyorum. Çok basit bir tarif. Dediğim gibi evde tütününüz varsa bir tatlı kaşığını bir su bardağıyla üç saat önceden koyuyoruz. <clears throat> İyice rengin almasını bekliyoruz. Daha sonra bir litre suyla o bir su bardağı tütün suyumuzu seyrediyoruz ve bütün çiçeklerimize şöyle yarım çay bardağı gelecek şekilde veriyoruz. Daha sonra açmayan çiçek kalmasın güzel dostlarım. Ee, dediğimiz gibi fıs fıs sprey yapmak istiyorsanız da şöyle gölge zaman yapabilirsiniz. Mesela akşam karanlıkta, hani serinlik çöktüğünde yapabilirsiniz. Sabaha kadar serinlik olur, hiçbir problem olmaz. Veyahut da dediğim gibi şey yapabilirsiniz. Kışa doğru yapabilirsiniz. O da daha sağlıklı olur. Yani çünkü e, yaprağı tütün suyunu sıktıktan sonra e, güneşe çıkmamasını tavsiye ediyorum. Çünkü yapraklarda ya, yakabilir. Kaş yaparken göz çıkartabiliriz. Bunu iki ayda bir yapabiliriz. Hiç problem değil. E, kürlerimizin arasında rahat bir en az iki hafta olması lazım ama ayda bir e, kür uygulamanızı yaparsanız daha iyi olur. Bu kür uygulamasında iki aya bir yapmanızı tavsiye ediyorum güzel dostlarım. Sardunyaları yetiştirmek çok kolay. Suyunu ve e, güneşli bir alana koyduktan sonra açmayan çiçek yoktur. Ayrıyeten e, sevginizi de verdikten sonra bu güzel kızlarım muhakkak Allah'ın izniyle her zaman güneşi gördüğü sürece açmaya devam edecektir inşallah. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube, Instagram adresimiz var. Bize oradan da çiçekler hakkında soru sormak isterseniz D M yoluyla ya da yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Sizlere muhakkak Ya böyle video çekerek cevaplandırırız veyahut da e, muhakkak size dönüş sağlarız. Tekrardan sizi vedalaşıyorum dostlarım. Allah'a emanet olun.